Başkan Vekilimiz ve Başkan Yardımcımız Mustafa Halil Beyoğlu bizlere bir hoş geldiniz demek istiyor. İlk sözü ona bırakıyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli konuklar, değerli misafirler, çok değerli katılımcılar, bölgenin çok değerli temsilcileri Rahman Bey, İran temsilcimiz, hanımefendi Gülşen Hanım, Oda Başkanım, Giresun Ticaret Dünyası adına sizlere hoş geldiniz demek istiyorum. Bu çok değerli topluluğu burada ağırlamak, sizlerle istişarede bulunmak hakikaten çok güzel, çok büyük bir ayrıcalık. Maalesef çok yoğun terör olaylarının yaşandığı bir günün ertesinde burada toplandık. İnsanlık adına utanç verici bir olay. Benzerlerini biz de yaşadık. Dünya uluslarını temsil yapan, bunalıma sokan çok talihsiz olaylar bunlar. Umarım bu son olur. Evet, sizlerle dediğim gibi burada birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Dünya ticaretinin gelişmesi, ülkeler arası işbirliği, ülke içerisindeki kurumların birbiriyle olan diyaloğu, barışa da çok büyük katkılar yapacaktır diye düşünüyorum. Artık ülkeler birbirlerini ticaretle kucaklıyor, ticaretle gelişiyor, kalkınıyor, çağdaşlaşıyor, modernleşiyor. Türkiye de bu anlamda hak ettiği yeri almak istiyor. Çağdaşlaşmanın ve gelişmenin en önemli kriterlerinden biri bu. Ben bu tür toplantıların buna hizmet edeceğine inanıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum ve toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Benim birkaç sözlerim var. Ben onları ilk önce sizlere söylemek istiyorum. Daha sonra Rahman Bey galiba bize bir sunum yapacaklar. Daha sonra da biz kendi problemlerimizi, istişarelerimizi yaparız şeklinde bir programımız var. Öncelikle tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada kendi şehirlerinin rol modelleri olan, girişimcilik kıvılcımını gençlere aşılamaya çalışan çok güzel insanları ağırlıyoruz. Sizleri burada görmek benim ve arkadaşlarım için çok büyük bir sevinç ve umut kaynağı. Seçimler yılı olarak geçirdiğimiz 2015 yılının sonuna gelirken bir kısım seçimlerini ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
Seçimler öncesinde bütün partiler seçim vaatlerini sıraladılar. Kazanan partinin de vaatleri içinde hem yeni girişimcileri hem de bizler gibi sektörlerin içindeki yatırım sahiplerini ilgilendiren birçok konu bulunmakta. Kendi işini kurmak isteyen gençlere 50 bin lira karşılıksız destek sunulması, ayrıca 100 bin lira faizsiz kredi, yeni iş kuranlara 3 yıla kadar gelir vergisinin alınmaması ve benzeri desteklemeler genç girişimciler için çok güzel gelişmelerdir. Ancak bu durumda genç girişimciler kurullarımız gibi yapılara çok büyük iş düşmektedir. Piyasayı bilen ve vizyon sahibi gençlerden oluşan bu yapılar daha fazla desteklenerek özgün fikirler ortaya çıkartabilen rekabetçi firmalar oluşması sağlanmalıdır. Yoksa geçmişte olduğu gibi KOSGEB kanalı ile girişimcilik kursları, ki bence girişimcilik öğretilebilen bir olgu değildir, açarak elde edilen ve ellerinde girişimcilik sertifikası olan birçoğunun amacı kafe, lokanta, reklam ajansı gibi piyasada bol miktarda bulunan iş yerleri açmak olan sertifikalı girişimci güruhu ortaya çıkarılmaması gerekmektedir. Bu sözlerimden girişimcilik eğitimlerinin yanlış olduğu kanaatine varılmamasını isterim. Verilen eğitimler de, destekler de doğrudur. Ancak kopyala yapıştır ve hiçbir özgün yanı olmayan iş fikirlerine destek verilmesi son derece yanlıştır. Evet, belki de ülkemizdeki girişimci ruhun en büyük handikapı olan özgüven eksikliğinin bu eğitimler aracılığıyla bir nebze olsun yenilmesi sağlanmış olabilir. Ancak özgün ve akılcı olmayan fikirler ile kurulan yeni işletmelerin çoğu bir yılı bile göremeden kepenk kapatma durumuna gelmiş, bu duruma düşen girişimcinin şevki kırılmıştır. Halbuki girişimcilik her zaman yüksek motivasyon gerektiren bir iştir. Bu bağlamda işin mutfağına gelen bizler gibi kurulların bu tip uygulamalar yapılırken daha fazla söz sahibi olması gerekmektedir. Böylece daha akılcı ve piyasa şartlarına uygun uygulamalar ortaya çıkacak, ülkenin girişimcilik kültürü artacak, ya başaramazsam yerine başarabilirim gelecektir. Tabii ki böyle bir taleple büyüklerimizin yanına gelirken bizlerin de kendimizi geliştirmek adına çok çalışmamız gerekmektedir. 2010 yılından bu yana içinde olduğum Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genç Girişimciler Kurulları ülkemizde girişimcilik kültürünün gelişmesi için çok önemli adımlar atmıştır. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz toplantı bile bunun en büyük kanıtlarından biridir. Ancak yeri gelmişken birkaç eleştiri yapmamız gerektiği kanaatindeyim. Öncelikle bu kurulların daha esnek üye yapılarına sahip olması gerektiğini düşünüyorum. TOBB İl Genç Girişimciler Kurulları mevzuatının 5. maddesine göre il kurulu en fazla o ildeki oda ve borsaların meclis üyesi kadar üyeden oluşur diyor. Halbuki 450 bin nüfuslu Giresun ilimizde bile 40 yaş altında yüzlerce girişimci veya girişimci adayı bulunmasına rağmen iki oda ve bir borsanın oluşturduğu 65 kişilik bir il kurulu oluşturabilmekteyiz.
Her ne kadar belli bir oranda öğrenci, öğretim üyesi ve şehrin önde gelen insanı gibi şirket sahibi girişimciler haricinde kurul üyeleri alabilsek de sayının bu şekilde kısıtlanması bence mantıklı bir uygulama değildir. Çünkü böyle bir yapıya çağırdığınız kişinin oraya aidiyet duyması gerekmektedir. Bu ancak üyelik mantığıyla olabilir. Ayrıca bu zamana kadar hangi il icra kurulu başkanımız ile konuştuysam hepsinin bütçe probleminden bahsetmiş olması bu kadar büyük maddi imkanlara sahip TOBB'un bizlere yeterli katkıyı sağlamadığı düşüncesini bende oluşturmaktadır. Daha önce yine böyle bir toplantıda yaşadığım bütçe istiyorsanız ilin oda borsa başkanı ile aranızı iyi tutun mantığı bizler için önce akılcılığı ön plana çıkarması gereken bizler için daha en baştan ayağından, bizim gibi kurumların daha en baştan ayağından çekilmesi demektir. Bence genç girişimcilerin kurullarının ildeki oda ve borsalara bağlı olarak değil, direkt TOBB'a bağlı bir temsilcilik olarak çalışması, ayrıca bir bölümü TOBB, bir bölümü ildeki oda ve borsalar tarafından karşılanan bütçelerin olması gerekmektedir. Devamlı olarak temsilci oda, borsa ve TOBB tarafından denetlenen, şeffaf bir bütçe yapısına sahip, üyelerinin sadece oda borsaya kayıtlı şirket ortakları veya firma sahipleri değil, toplumun her kesiminden girişimcilik ruhuna sahip insanlardan oluşan bir yapının çok daha doğru olacağı kanısındayım. Bu kadar eleştiriden sonra sizler gibi temsil ettiği şehrin önde gelen girişimcilerini bulmuşken Yeşil Giresun'umuz ile ilgili bilgiler vermem gerektiğini düşünüyorum. Giresun'umuz fındık tarımı ağırlıklı bir ekonomik yapılanmaya sahiptir. Fındıktan yıllık ortalama 1,5-2 milyar dolar arası gelir elde eden ülkemizin fındık ihracatının %20'si Giresun'dan karşılanmaktadır. Fındık ürününe bu kadar bağlı olan Giresun ekonomisi son yıllarda yurt dışına konfeksiyon imalatı, asansör parçaları, makine, içecek, okul sırası ve mobilya ihraç eden bir il konumundadır. Giresun'da 70 hektar üzerine kurulu bulunan Giresun Merkez Organize Sanayi Bölgesi'nde 32 firma faaliyette bulunmaktadır. Giresun Merkez OSB'ye nazaran Bulancak ilçesinde 48 hektar bir alan 2. OSB'ye tahsis edilmiştir. 2014 yılının ilk 6 ayında kamulaştırması gerçekleştirilen Bulancak Organize Sanayi Bölgesi'nde 37 hektar sanayi kullanım alanı belirlenmiştir. Bu alan için şu ana kadar 70'i aşkın firma tahsis talebinde bulunmuştur. Firmalara tahsisler 2015 yılının son yarısında başlamıştır. Bu bölge Giresun Limanı'na, Ordu Giresun Havaalanı'na ve Karadeniz sahil yoluna mesafesiyle bölgede önemli OSB'lerden biri olacaktır. Giresun'un en önemli hedeflerinden biri hiç şüphesiz doğa turizmidir. Son yıllarda özellikle Avrupalı ve Arap turistlerin denizden doğaya dönüşü Doğu Karadeniz bölgesini cazibe merkezi haline getirmiştir. Yaylalarımızın doğal zenginliklerini muhafaza ederek altyapısının güçlendirilmesi, turistik tesislerin ve konaklama yerlerinin çoğaltılmasıyla kalitesinin arttırılması hedeflenmektedir. Bugün itibariyle birçok yayla tesisi yerli ve yabancı doğa severleri ilimize çekmektedir.
Bu doğrultuda Giresun Valiliği de Giresun Turizm Altyapı Birliği'ni oluşturarak ortak bir strateji izlenmesini sağlamaktadır. Giresun'da doğa turizminde ilk ciddi yatırım 2007 yılında Kümbet Yaylası Koçkaya mevkiinde hizmete açılmıştır. Bu yatırım özel sektörün önünü açmış ve daha da cesaretlendirmiştir. Son yıllarda özellikle Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun hibelerinin artması ile Kümbet ve Kulakaya yaylalarında irili ufaklı turistik tesisler inşa edilmiştir. Bu yılın Mayıs ayında açılışı gerçekleştirilen Ordu Giresun Havaalanı ile bölgeye yabancı turistlerin ilgisi oldukça artmıştır. Ayrıca bölgenin ilk 5 yıldızlı oteli Giresun şehir merkezinin batı yakasında Titanic Oteller Grubu tarafından yapımına başlanmıştır. Sözlerimizden de anlaşılacağı gibi Giresun sadece fındık tabanlı dar bir ekonomiye sahip olsa da özellikle önümüzdeki yıllarda gerçekleşecek olan ulaşım ve turizm altyapısı projelerinin hayata geçmesiyle doğa turizmi alanında adından söz ettiren bir il olacaktır umuduyla. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sözümüzü Rahman Bey'e bırakalım o zaman. Rahman Bey bize bir sunum yapsın.
Ben bu davetten dolayı bu güzel toplantıda bulunduğum için ben minnettarımı bildirmek istiyorum. Özellikle genç arkadaşlar arasında olmak, hani bizim yaşlar için bir gençlik biz de hissediyoruz. Bu bizim için bir avantaj sayılır. Bizim bir şairimiz var, belki biliyorsun, Sadi diye bir İran'ın büyük bir şairi var. Bu Sadi diyor ki, hani bir gün bir arkadaşından bir toprak veriyor ona, böyle bir çamur veriyor, bu çamur çok iyi kokuyormuş. Sadi toprakla, o çamurla konuşuyor kendisi. Hani bu şiirde diyor, İran Farsça şiirinde. Diyor ya sen toprak mısın? Nasıl ki böyle çiçek misin? Hangi, nesin böyle güzel kokuyorsun toprağa diyor. O da diyor ki hayır, ben bir toprağım ancak bir süre bir çiçekle kaldığım için onun kokusu benden geliyor. Hani biz de bir saat sizinle olmaktan biz de bir saat gençleşiyoruz. Bu bizim için büyük bir <laughs> şereftir efendim. Şimdi efendim bu İran-Türkiye ekonomi işbirliği hususunda bildiğiniz gibi bizim çok geçmişlere dayanıyor bizim ilişkilerimiz. Seneler boyunca devam etmiştir. Ve önemli bir husus şudur ki Türkiye-İran ekonomi ilişkileri hiçbir zaman siyasi maceralardan, siyasi olumsuzluklardan etkilenmemiştir. Yani bizim İran toplumu ile Türkiye toplumu, tüccarlarımız birbirleriyle her zaman kaynaşmışlar ve yollarına devam etmişlerdir. Şu anda bizim görevimiz tabii burada İran Konsolosu olarak bunu daha da pekiştirmek, daha da geliştirmektir. Biz bir köprü görevini yapıyoruz. Eğer bir eksiklikler var ise bunları gidermek, bize üstelik genç arkadaşlarla çalışmak bizim için büyük bir onurdur.
Özellikle bildiğiniz gibi İran'da belli bir dönem şimdi geride kalmıştır. Ve bizim nükleer sorunlarımız, hani dünyayla İran nükleer sorunları vardı, bunlar giderilmiştir, çözülmüştür ve yeni bir dönem başlamıştır İran'da. Tabii bu yeni bir dönemde bizim dostumuz Türkiye'nin yeri özeldir. Ve biz zannederiz ki bu hani atomi sorunların bitmesinden, giderilmesinden sonra Türk firmaları, İran firmaları birlikte daha iyi, daha tutarlı çalışma yapabilmektedir. Üstelik Karadeniz bölgesi ve onun potansiyelleri bizim için çok önemlidir. Karadeniz bölgesi ekonomi, tarım alanında, sanayi alanında, ticari alanda, deniz, açık denizlere açık olduğu için, yolu olduğu için, hani İran'a yakın olması nedeniyle bunlar büyük avantajlar bizim firmalar için büyük avantaj sayılır. Tabii aynı şekilde İran, Türkiye'ye yakın bizim illerde, İran illerinde de büyük avantajlar var. Şimdi ben birkaç noktaya değinmek istiyorum. Önce ticaret hususunda. Tabii normal olarak şimdiye kadar bizim İran tacirler, tüccarlar, biznesmenler gelmişler, Türkiye'ye gitmişler, sanayi odalarıyla birlikte görüşmeleri olmuştur. Bu aynı tempoyla daha hızlı olarak umarız devam edecektir. Bildiğiniz gibi bizim Türkiye ile geçen yıl bir uzun görüşmelerden sonra tercihli ticaret anlaşması imzalanmıştır iki ülke arasında. Bu çok büyük bir avantaj sayılır. İki ülkenin ticaret ilişkilerini daha da geliştirmek için. Aşağı yukarı 50'ye kadar ürün şu anda tarifesiz ya tarifeleri çok indirmiştir. İki ülke arasında bunlar mübadele ediliyor ve daha da geliştirilecektir. Tabii toplantılar devam ediyor her 3 ayda bir ve bu ürünlere başka ürünler de eklenecektir. Bu büyük bir avantaj ticaret alanında. Tabii umarız ki Karadeniz bölgesindeki üstelik genç girişimciler bu avantajları iyi şekilde yararlanacaklar. Bu önemli bir husus. İkinci husus da İran'la Türkiye arasındaki firmaların işbirliği yapmaları gerekiyor. Yani yeni bir dönem açmak gerekiyor. Bunun yolu da joint venture'lardan geçiyor. Yani birlikte iştirak etmeleri gerekiyor. Sermayelerini birlikte Hani çalıştırmak gerekiyor. O bakımdan ve biz de gayret ederiz ki Türk firmalarıyla, özellikle Karadeniz bölgesindeki firmalarıyla İran firmaları birlikte ortaklaşa çalışmaları hem pazarlama hem ihracat, ithalat ve hem sair ekonomik alanlarda, tarımda, denizcilikte, madende, balıkçılıkta bir sürü hani buradaki potansiyeller var. Birlikte çalışabilirler. Ve bu önemli bir husustur. Umarız ki siz girişimciler de bu hususta gerekeni yaparsınız. Bu iki ülkenin firmalarını yakınlaştırmak, joint venture'lara girebilmeleri için gerekli zemini yaratmak. Bu önemli bir husus sayılır. Diğer husus, İran'da hani bu geçen üstelik 8 yıl, 7-8 yılda hani bu nükleer sorunu dolayısıyla ve İran'ın ambargolar altında olması, bir sürü kısıntılar olmasından dolayı İran'da bir sürü proje yerde kalmıştır. Bunlar uygulanmamıştır. Ancak şimdi bunların uygulama zamanı gelmiştir. Ve bir sürü özelleştirme var İran'da. Bunlar şimdi belirlenmiş ve belirlenecektir. Bir sürü proje vardır. Bu hususta da Türk firmaları için büyük bir avantaj vardır ve büyük bir fırsattır. Biz başkonsolosluk olarak bu projeleri tabii sanayi odalarına bildireceğiz, göndereceğiz gerekli bilgileri. Firmaların bu hususta yatırım yapmaları için, uygulamaya geçmeleri için büyük bir fırsattır. Şimdi üstelik son 2 ayda çeşitli ülkelerden yabancı firmalar İran'a yatırım akını yapmaya başlamışlar. İran'a geliyorlar ve çeşitli görüşmeler yapılıyor. En son gelen heyetler arasında Finlandiya'dan gelmişler, Japonya'dan gelmişler, Avusturya'dan gelmişler, Belçika, Alman, Bosna, Konya'dan da son olarak Konya Ticaret Odası'ndan da bir heyet geçen günlerde İran'daydı. Tabii bu Karadeniz bölgesindeki iş adamları için de büyük bir fırsattır. Bunu önemsemek gerekiyor. Yatırım hususunda biz de konsolosluk olarak kapımız açık, gerekli bilgileri veririz. İran'daki projelere yatırım yapmaları ya ortaklaşa İran firmalarıyla ortaklaşa bunları hayata geçirebilirler. Bu da büyük bir avantaj sayılır. Tabii bunları bilgileri yavaş yavaş bunu göndeririz.
Bunun dışında diğer alanlarda bir sürü işbirliği alanları vardır. Ben bildiğim kadarıyla bu hani daha yeni geldiğim için aşağı yukarı 10 gün oluyor. Ancak tarım alanında büyük benzerlikler, büyük alanlar var, işbirliği sahaları var. Sanayi alanında öyle balıkçılık, hayvancılık, maden, enerji, temiz enerji, küçük barajların yapımı, bir sürü, bir sürü proje var. Hani bir sürü alan var işbirliği yapmak için ve bu hususta İran ve Türkiye arasında geçmişlerde de bir sürü anlaşma imzalanmıştır. Bunun yolu açıktır, firmalar da aktiftir, gelip çalışabilirler. Ancak bunları araştırmak, bunları görüşmek ve hayata geçirmek gerekiyor. Bu hususta da yatırım yapıp bu çeşitli ekonomik alanlarda işbirliği yapmak, ticaret haricinde, bu da diğer bir husustur ki ben buna değinmek istiyorum. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Tabii hani pratikte daha çok benim şahsi görüşüm budur. Konuşmaktan daha çok pratiğe geçmek gerekiyor. Bizim konsolosluk olarak kapımız açık. Arkadaşları her zaman bekliyoruz. Ne bilgi isterlerse bu bilgileri hazırlarız. Yatırım alanında, ticaret alanında veya diğer ekonomik bölümlerdeki işbirliği hususunda ne bilgi istenirlerse biz bunları hazırlarız. Umarız ki gelecekte iyi bir adımlar arkadaşların işbirliğiyle iyi bir adımlar atabiliriz. Ben son olarak teşekkürlerimi, saygılarımı bildiririm bütün arkadaşlara ve hepinize hizmetinizi.
Bu 50'ye yakın ürünle ilgili örnek verebilir misiniz? Neler var?
Bunların listesi vardır. Ben size gönderirdim.
Hı hı.
Tabii anlaşma ek olarak ürünler de yazılmıştır. Ben
Hı hı.
bu ürünleri gönderirim. Tabii bunlar genişletilecektir. Yani her 3 ayda bir toplantı yapılır. Bunları tekrar, tekrar gözden geçirecekler.
İlaveler yapılacak.
Tabii bunları ilave edeceklerdir. Ve ben bunları da gönderirim.
Hı. Memnun olurum.
Ve en son bizim yeni bir toplantımız galiba yakın günlerde olacaktır bu hususta Ankara'da.
Hı hı.
Bizim İran Ticaret Bakanlığı ile Türkiye tarafı bu up to date olacak. Bu şeyler yenilenecektir. Bu son listeyi ben inşallah size gönderirim.
Anladım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Tabii.
Başkan.
Arkadaşlar öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız. Dördüncü istişare toplantımız. Hatta Samsun'da yaptığımız vardı. O anlamda da Ümit Başkan'a da teşekkür ediyorum. Bu istişare toplantısı kültürümüz, işte oluşturmaya çalıştığımız bu geleneğimizin ilk ışığını, ilk adımını atan arkadaşımız sağ olsun. O da aramızda. Çok heyecanla gördüğümüz şu var. Hızla arkadaşlarımızın inancı da artarak yürümeye devam ediyoruz. Genç Girişimciler Kurulu Karadeniz bölgesi olarak gerçekten Türkiye'de şu anda uzun yıllardır konuşulan fakat hiçbir şekilde harekete geçirilemeyen, statik kalan birçok şeyi hayata geçiriyor adım adım. Bu aylık toplantılarımız, istişare toplantılarımız da her geçen gün bu anlamda bize güç veriyor. Trabzon'da İran konsolosluğumuz var ve bu bizim için çok büyük bir avantaj. Karadeniz bölgesi için çok büyük bir avantaj. Trabzon şehri İran'a 6 saat mesafede. Hem serbest bölgesi olması, transit ticaret yapılması hem de bizim bölgemizden ihracat ve ithalat yapılması anlamında biz bu elimizdeki imkanı da bütün Karadeniz'le beraber paylaşmak istedik. Bu toplantımızın gündemini de onun için İran olarak seçtik. Rahman Bey bizim için çok büyük bir fırsat. Gerçekten gerek tecrübesiyle, gerekse bu tecrübesini paylaşmaktaki iştahıyla sağ olsun bizim için büyük bir imkan. Geçen hafta yaklaşık bir 10 gün kadar önce tanışma imkanı bulduk. Ziyaretimizde neler yaptığımızı onunla paylaşma imkanı bulduk. İstişaremizin sonucunda anlattığı gibi yılbaşından sonra bu 50 üründeki tarifesiz ve az tarifeli işte destekler. Onun dışında da karşılıklı iş forumları oluşturabilmek. İşte belki Trabzon'da, belki Samsun'da, belki işte Tebriz'de, belki Zencer'de karşılıklı arkadaşlarımızla beraber sohbetler yapabilmek, ufak ufak belirli bağları tekrar hayata geçirme anlamında imkanlarımız olduğunu gördük ortaya. Bugün de sizin gözlerinizden gördüğüm ışık da o doğrultuda. Umarım bu bizim için güzel bir kapı olur. Önümüzdeki dönemde hayırlara vesile olmasını istiyorum, diliyorum. Onun dışında Giresun'daki gerek başkanımız gerek Genç Girişimciler Kurulu Başkanımıza da sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Bizi bu şekilde ağırlıyorlar, sağ olsunlar.
Şimdi geldiğimiz noktada şu var. Bu bizim dördüncü toplantımız. İlk üç toplantımızda bir Doğu Karadeniz, bir Orta Karadeniz ve bir Batı Karadeniz toplantısı yaptık. İkinci tura başladık. Ve ilk üç toplantıdaki amacımız ilk etapta bir selamlaşmak, bir komşu şehirlerin birbirini tanımasıydı. Bunu başardık. En son Bartın'da da birçok birbirini tanımayan ama çok yakın, birinin deposu öbür şehirde olan, birinin iş yeri öbür şehirde olan arkadaşlarımızla toplandığımızda gördük ki biz gerçekten aynı yapıda, gerçekten girişimciliği soluyan, artık kimi kabukları kırmayı başarmış, kimi renklerin, dinamiklerin paylaşılması hususunda artık özveriyi kabullenebilecek olgunluğa ulaşmış bir kuruluz. Bundan sonraki dönemimizde gerek İran'la olan ticaretimiz, gerekse ortak iş kurma, iş yürütme becerimiz konusunda çalışmalarımız olacak. Umarım bu da başarımızda bir etken olur. Bundan sonraki toplantımızın devamında sözü Günsel Hanım'a bırakmak istiyorum. Tanıyorsunuz kendisini de. Daha önceki toplantılarımızda da tanımayanlar için bilgi vereyim. Kendisi Marketing Türkiye Dergisi ve Rota Yayınları'nın ana yayın yönetmeni. Bizim Kadın Girişimciler Kurulumuzda üst kurul daimi üyesi. Yani seçimli değil atamayla gelen Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun direkt desteğiyle beraber bize destek olan bir insan. Ona da huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok özveriyle bütün toplantılarımıza bugüne kadar katılmaya çalıştı. En son Bartın'da da yanımızdaydı. Bu sabah erken saatte atladı uçağa geldi. Çok ona karşı gerçekten umarım bu emeklerinin hakkını veririz. Şu anlamda veririz. Umarım bu kurul toplantılarımızdan önümüzdeki dönem bunların hakkını vereceğimiz sonuçlara ulaşırız. Güzel projeler üretiriz. Şimdi izninizle sözü ona bırakmak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum hepinize.
Benim en büyük sıkıntım böyle takdim edildikten sonra beklenti yukarı çıkıyor ya. Ya ağzımda kuş tutsam onu başaramayacağım. Hadi kabul ediyorum, kabul ediyorum. Ağzımda kuş tutmayı da kuş yok ortalıkta. Nerede? Şimdi efendim hepinize günaydın diyeyim. Birazcık beni anlattı ama masanın etrafındaki herkes birbirini tanıyor mu? Yani hızlıca şöyle bir isim soyad söylese, bölgesini söylese, hatta ne iş yaptığını söylese, bu toplantıların amacı birlikte iş yapma kültürünü geliştirmek olduğu için ya ne bileyim Artvin'deki dostumuzun Samsun'daki bir dostumuza, bir genç kardeşimize katma değeri olabilir.
Evet. Çalışma.
Birbirimizi tanımakta fayda var.
Sağ olun.
Sürekli katılımcılar için biraz zor olabilir ama zannediyorum masanın etrafında yeni katılanlar var. Biraz tanıyalım birbirimizi isterim.
Ben kendimle başlayayım. Kısacık formatı da tanımlamış olayım. Aslında üst kurulda 16 kadından bir tanesiyim ben. Biz atananlardanız. Bir de seçilenlerimiz var. Seçilenlerimiz bana göre daha değerli. Biz hani atandık, apoletleri koydular. Seçimle gelmek çok daha değerli benim için. Ben de tam da böyle bir yerde oturuyorum o üst kurulda. Gençler var, kadın girişimciler var. 46 kişiyiz. Yani 23 oradan, 23 oradan. Bir de arada katılanlar var, eskiler var. Başladı, Rıfat Bey ortada oturuyor, başkanımın yerinde. Şöyle devam etti, masa kare. Ben de şurada oturuyorum, arkadaşımın yerinde. Bana gelene kadar bütün iyi meslekler, bütün cazip söylemler, bütün ilginç anılar anlatıldı. Şimdi bana geldi, benim yaptığım şey çok belli. Ben bir yayın evinin genel yayın yönetmeniyim. Öğrenirim ve öğrendiklerimi paylaşırım. Yani ben bilgi bulaştırıcısıyım. Benim asıl görevim bu. Şimdi dedim ki, ya, aynen de böyle başladım. Ya herkes bütün iyi işleri söyledi, bütün ilginç işleri söyledi. Ben o kadar sıkıcı bir iş yapıyorum ki, yani yayın evinin genel yayın yönetmeni olmak tamamıyla benimle ilgili bir şey. Ne söylesem de insanların aklında kalsam diye düşünürken, Serde pazarlamacılık da var ya, Marketing Türkiye'nin de genel yayın yönetmeniyim. Hikayesi olması lazım her işin. Kendinizi anlatırken bir hikayeyle anlatmanız lazım. Dedim ya ben okur, yazarım, biraz da konuşurum. Yaptığım bütün iş bu. Yani tamamıyla gerçekten okuyorum, yazıyorum, biraz da konuşuyorum. Hobilerimi hayata geçiriyorum.